Herkese iyi akşamlar, merhabalar. Çekiliş videosunu hemen yüklemek istedik. Daha sonrasında Nisan ayında bizi neler bekliyor diye de bakacağız. Evet, çekiliş kağıtlarımız burada. Ben eski yöntem. Hepsini tek tek kızımla beraber elimizle yazdık. Ve bu kutunun içine doldurduk. Böyle yıldızlı bir kutu. Evet, şimdi kızım size çekecek. Çek bakalım nefesim. Karıştır ama ilk önce. Evet, karıştır, karıştır, karıştır. 3 tane çekeceksin. Hatta 4 tane çekeceksin, pardon. İlk 3 olan, evet, birincisi geldi. Tuğçe. Evet, Tuğçe'miz burada birinci ve ikinci. Günay XD ve üçüncü. Danışmanlık kazanan arkadaşlarımızı çekiyoruz ilk önce ve bakalım. Evet, kimmiş? Nihayet Özbalcı. Evet, şimdi benden akik bileklik kazanan arkadaşı da çekmek istiyorum. Çek bakalım kuzum. Evet, akik bileklik kazanan Sencer Aslan. Evet, Tuğçe, Günay XD, Nihayet Özbalcı ücretsiz seans alacaklar benden. Sencer Aslan da ücretsiz akik bileklik enerji kodlamasıyla tabii ki onu özel konuşarak enerji kodlayacağım ve kendisine yollayacağım. Çok memnun oldum valla. Mart ayı çekilişlerimiz böyle. Her ay çekilişimiz devam edecek zaten. Size bol şans diliyorum arkadaşlar. Birazdan YouTube için de ayrıca bugünün konusu Nisan ayı için ona sorular soracağız. Geleceğe dair sorular soracağız. Anlık sorulara bakacağız. Biraz sonra o da sizinle olacak. Belki biraz geç bir vakit olabilir. Bilginize. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın diliyorum.